Sporyayın TV'den iyi günler dileyerek bültenimize başlıyoruz. Spordan sorumlu Devlet Bakanı Suat Kılıç bundan sonra sahalarda olay çıkartanlara hapis cezası verilmeli dedi.
Devlet Bakanı Suat Kılıç yeni kanun çalışmaları hakkında bilgi verdi. Kılıç, yeni kanun çalışmasında 3 aydan 1 yıla kadar seyircilerin sahaya girmemeleri, burada limitlerin yükseltilmesi yönünde bir irade var. Hapis cezalarının uygulanabilir olması lazım. Bu alt sınırı yükseltmekle de olabilir, suç kategorisini değiştirmekle de olur. Hapis kararı olmazsa caydırıcılık tartışmaları yaşanır. Beşiktaş-Galatasaray derbisinde yaşananlar herkesi üzdü. Türkiye'den dışarı yansıması gereken fotoğraf bu değildi. 6222 sayılı kanun dünyadaki en sert kanunlardan biri. Ama uygulayıcıların iradesi de önemli. Gözaltına alınan isimler maalesef tutuklanmadı. Sahaya girenler sportif amaçla bunu yapmadılar. Cezasız kalmaları düşünülemez. Holiganizmin bedelini camialar ödüyorsa kendi adımlarını atmalılar. Peşinen kimseyi suçlayamıyoruz. Tribünlere siyaset, siyasi slogan girmemeli. Taraftar bölünmemeli, parçalanmamalı açıklamasını yaptı.
Galatasaray ile Fatih Terim'in yollarının ayrılmasının yankıları sürüyor. Başkan Ünal Aysal, Yıldırım Demirören'in yalan söylediğini iddia etti.
Galatasaray Başkanı Ünal Aysal, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Yıldırım Demirören'in açıklamalarına cevap verdi. Demirören'e isterseniz Terim Ocak ayında Galatasaray'dan ayrılabilir demediğini belirten Aysal, buna Fatih Terim'in bizzat kendisinin şahit gösterdi. Yıldırım Demirören'in ben Fatih Terim'e teklif yapmak için Ünal Aysal'dan izin istedim. O da bana isterseniz Ocak ayında Terim Galatasaray'dan ayrılabilir. Biz de başka hoca bakarız diye yanıt verdi şeklindeki sözlerine muhatabından yalanlama geldi. Demirören ile bir kez telefonda konuştuklarını ve asla böyle bir ifade kullanmadığını belirten Ünal Aysal, buna şahit olarak Fatih Terim'i gösterdi. Bahsedilen telefon konuşması sırasında Fatih Terim'in bizzat yanında olduğunu söyleyen Aysal, böyle bir ifade kullanılmış olsaydı herhalde Terim'in o yönetim kurulunu beklemeden istifa etmesi gerekirdi, dedi.
Galatasaray ile sözleşmesi feshedilen Fatih Terim hafta sonunda TT Arena'da olacak. Terim futbolcularıyla yaptığı vedada hafta sonu Arena'da görüşürüz dedi.
Galatasaray yönetimince sözleşmesi feshedilen Fatih Terim, A Milli Takım Teknik Direktörü sıfatıyla Spor Toto Süper Lig'de kritik sınavda yerini alarak taraftarıyla buluşacak. Galatasaray Başkanı Ünal Aysal'la yaşadığı sürtüşme sonrası makama saygısızlık gerekçesiyle kulüpten gönderilen Fatih Terim çok konuşulacak bir karar aldı. Daha önce 4 maçlığına A Milli Takım Teknik Direktörlüğünü kabul eden Terim, Sarı Kırmızılılarla olan sözleşmesinin sona ermesinin ardından milli patron sıfatıyla çalışmalarına hız verdi.
Fatih Hoca bu doğrultuda Galatasaray'ın Spor Toto Süper Lig'in 6. haftasında Türk Telekom Arena'da Çaykur Rizespor ile oynayacağı maçı tribünden takip etme kararı aldı. Bu zorlu karşılaşmayı protokol tribünden takip edecek olan Terim, maça geleceğini futbolcularıyla yaptığı son görüşmede açıkladı.
Beşiktaş Galatasaray derbisinde çıkan olaylarla ilgili olarak 29 kişi gözaltına alındı, 27 kişi serbest bırakıldı. Bu kişilere bir yıl spor müsabakalarından men cezası verildi.
Olimpiyat Stadı'ndaki Beşiktaş-Galatasaray derbisinde çıkan olaylarla ilgili olarak gözaltına alınan 29 kişiden 27'si savcılık tarafından serbest bırakıldı. Soruşturmayı yürüten Küçükçekmece Cumhuriyet Savcılığı'nın görevlendirilmesiyle yayıncı kuruluşun çektiği görüntüler, stadın güvenlik kamerası kayıtları ve polis kamerası kayıtları özel bir ekip tarafından inceleniyor. Kimlikleri tespit edilen taraftarlardan 29'u gözaltına alındı. Bu sabah 27'si serbest bırakıldı. Serbest bırakılan kişilere bir yıl men cezası verildi.
Yayınımız sona erdi. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.